Değerli kardeşlerim, bizler şeytanın bu vesvesesinden korunmak için, tekrar söylüyorum, mescide girerken biraz önce söylemiş olduğum duayı unutmayalım. Neydi? Hep birlikte bir tekrar edelim. Allahümme ftah ebvâbe rahmetik. Allahümme ftah ebvâbe rahmetik. Allahümme ftah ebvâbe rahmetik. Allah'ım rahmet kapılarını aç. Yani bize merhamet nasip et. Bunu dua, bunu dualarımızda söyleyelim. Her mescide girişimizde. Bazı rivayetlerde de tabi farklı varyantları var. Allahümme ftah lena şeklinde, bize rahmet kapılarını aç şeklinde farklı varyantları var. Sonra Peygamber Efendimiz bir keresinde mescide girerken şöyle demiş. Bismillah ve selamu ala Resulillah demiş. <laughs> Yani böyle bir girişle başlıyor. Bismillah ve salatu ala Resulillah ve selamu ala Resulillah. Ben besmele ile giriyorum bu mescide. Selam Allah'ın peygamberine olsun. Ondan sonra demiş ki Allahümme gfirli. Allah'ım beni bağışla. Bu cümleyi de ilave etmiş yani girişte. Peki Allahümme gfirli zunubi. Bazı metinlerde zunubi de var. Günahlarımı bağışla şeklinde. Veftahli ebvabe rahmetik. Ve rahmet kapılarını bana aç. Biz de bu dualarla bu hadis-i şerifi böylece noktalamış oluyoruz. Biraz detaylandırdık.